Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızın transfer gündemini değerlendireceğiz. Dün gece maçtan sonra sıcağı sıcağına bir video yayınladık. Maç sonu düşüncelerimizi biraz teknik, biraz taktiksel anlamda sizlerle beraber değerlendirdim. Klasik maç sonu videomuzu izlemeyen dostlarımızın bir geriye dönüp izlemesini rica ediyorum. Ve bizleri gören Trabzonspor dostlarım, takip alın lütfen kanalımızı ve bildirimlerimizi açalım. Şimdi tabii dün gece biraz değineceğim. Dün özellikle çok sinirliydik, çok agresifleştik hepimiz biliyorum. Çünkü tarihi bir fırsatı, kulübümüz ekonomik anlamda çok iyi bir duruma gelecekti. Beklenmediğimiz sürpriz transferlerle beraber kadromuz daha da güzel olacaktı. Aynı zamanda da oyuncularımızı güzel bir platformda izleme fırsatı yakalayacaktık. Şehrimize çok güzel takımlar gelecekti. Mesela grupların, yani muhtemel rakiplerimizi şuraya bir koymak istiyorum. Real Madrid, Barcelona, Milan, Paris Saint Germain, Liverpool. Yani şu takımlarla Trabzon'da ağırlama ihtimalimiz vardı ve bu takımları izleme ihtimalimiz vardı. Oyuncular bu takımlara karşı karşılaşacaklardı ama maalesef dünkü videoda söylediğim gibi şu an oyuncular neyi kaçırdığının farkında olduklarını düşünüyorum. Çok büyük fırsatı kaçırdık. Yani tarihi bir fırsatı teptik. Ayağımıza kadar gelen fırsatı teptik. Maalesef elendik. Yani geriye dönük de artık konuşmanın çok fazla anlamı yok. Bundan ders çıkartılması lazım. Yönetim ders çıkartması lazım. Hocanın ders çıkartması lazım. Oyuncuların aynı şekilde. Talihsizlikler oldu. Marek Hamšík, Viskan sakatlandı. Onun yerine aldığın Trezeguet formsuz. Form durumu kötü. Bakasetas'ı sakatlandı son maçta. Derken evet, bunlar bir bahane değil. Kesinlikle bir bahane değil. Sonuçta senin kadron rakip takım kadrosundan her türlü iyi bireysel bakıldığı zaman. Takım anlamında senden çok iyi adamlar. O ayrı bir konu. Oyun anlamında, sistem anlamında, taktik anlamında senden çok daha iyiler. O ayrı bir konu. Bakıldığı zaman dün hani maçtan sonraya bir geleceğim abi. Maçtan sonra Abdullah Hoca'ya sorulan bir soru var. Sizin için kum saati tersine döndü. Krediniz tükeniyor diyorlar. Ne diyorsun diye Abdullah Avcı, yani bence çok büyük talihsizlik. Bunu soranın ben iyi niyetli olduğunu da düşünmüyorum. Gerçekten kötü niyetli bir soru. Evet, Abdullah Avcı dün ben de eleştirdim. Sizler de eleştirdiniz. Eleştireceğiz de zaten. Trabzonspor takımını ben her zaman diyorum. Malzemecisini bile eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Suyu getireni, fizyoterapistini, doktorunu, hocasını, yardımcısını, o formayı, o eşortmanın üzerine giyeni eleştirebilirsiniz abi yanlış bir şey yaptığı zaman veya performansı düşük olduğu zaman eleştirebilirsiniz. Bu gayet normal. Ama bu soru daha maçın, daha sezonun 3. haftasında geçen sene senin sana şampiyonluk getirmiş, Süper Kupayı kaldırmış, onu yapmış, bunu yapmış, yapmadığı başarı kalmamış. Daha 1,5 senede bize neler yaşatmış. Daha bayraklarımızı salladığımız, yemin ediyorum size benim evimde hala bayrak asılı duruyor arkadaşlar. Yemin ediyorum hala asılı duruyor. Bugün yarın artık indireceğim. Biraz daha abartmayayım dedim ben de. Baktım herkes indirmeye başlamış zaten.
Bize bu duyguları yaşatan bu takım, bu oyuncular. Arkadaşlar ben de sizler gibi çok kızıyorum. Yemin ederim ben de sizler gibi çok kızıyorum. Evet, takımımız istenilen performansı veremedi. Mücadele anlamında düşüktü. İşte atak futbol oynayamadık. Pozisyon evet 4-5 tane var ama daha fazla üretebilirdik. Rakibe pozisyon vermişiz vermemişiz benim umurumda değil. Ben kendi işime bakıyorum şu anda. Diyorum ki ya biz niye elendik mesela? Neden elendik? Ona pozisyon vermedik, buna bunu yaptık. Oyun disiplini, hocanın mesela konuşmaları maçtan sonra ben de gördüm ben. Ben de birazcık hocanın konuşmalarına hani çok sıcak değilim yani. Hocam niye bunu dedin demek istemiyorum şimdi burada ama sonuçta bir maçı kaybetmişiz ama hocanın demeci de bana da sıcak gelmedi ama hocanın bu soruya karşı verdiği cevap, biz de uzun vadeli buradayız. Bizim planlamalarımız var. Altyapıya yeni bir format getiriyoruz. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Birçok şey söyledi hoca cevaben. Yani ben buradayım. Uzun sürekli bir projeyiz biz dedi. Bunun da mesajını verdi ki bu sesleri kesebilme adına. Neyse çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir fotoğraf koyacağım mesela. Kopenhag takımı maçtan sonra stadyumu temizlemişler. Soyunma odasını gitmişler. Bunlar her şey takımdaşlıktır. Bunlar önemliler, önemli şeylerdir bakın arkadaşlar. Gerçekten önemlidir bu detaylar. Takımı tebrik ederim. Gerçekten Kopenhag takımı geldi. Ne yapmak istiyorsa yaptı. Bize de ne oynatmak istiyorsa onu oynattı. Hani bazı arkadaşlarımız yazıyor ya Djaniny atsaydı işte o olsaydı. Arkadaşlar bu işler öyle değil. Atsaydı ya kaçsaydıyla beraber olmuyor maalesef. Adamlara pozisyon mu yakaladık 3-4 tane? Birkaç tane de biz net pozisyon verdik. Ya adamlar bir tanesini tıklasalardı. Düşünün, verdiğiniz 3 tane net pozisyon var. Düşünün. 6 pasta adam dokunduğu topu biraz daha iyi dokunsa o golü atsa ne olacaktı? Biz maçı orada bitirirdik. Atsaydıdan ziyade adamlar, ben size gene söylüyorum bakın dün de söyledim. Adamlar Larsen'i bırakmışlar çizgiye. Kessin baba demişler. Bomboş Larsen ceza sahasının üstüne gelene kadar karşısına bir tane oyuncu çıkmıyor. Orta kesecek, ortasını bile engellemeye çalışmıyorlar. Ben bunu dün maçın içerisinde de söyledim. Twitter'da yazdım. Adamlar bizi uyuttu abi. Kestik. Vurdu rakip. Aldı ikinci topu. İleriye çıktı. Senin bütün takımın 70 metre geriye koştu ve sen yoruldun. Sen tempo yapamadın. Sen 20 dakikadan sonra bittin abi, bittin. Daha sonra bir 10-15 dakika yana pas, ona pas derken bu sefer taraftar da koptu oyundan. Böyle olunca da sıkıntı oldu. Oyuncularda bir güven kaybı oldu. Rakip iştaha geldi daha çok. Bakıyor ki pas yapabiliyorum, çıkabiliyorum, pozisyonda yakalayabiliyorum istediğim zaman deyince rakip iştaha geldi maalesef arkadaşlar. Ve bunun sonucunda da bu şekilde sonuçlandı. Şimdi Trabzonspor takımımız Gabin'i aldı. İmzaladı. Sözleşme tamam deniliyor. Anlaşma tamam. Bugün hatta İstanbul'a gelecek iddiası var Gabin'in. Gabin Fildişi milli takım oyuncusu. Aynı zamanda da ön libero'da çok sert bir oyuncu. Everton'dan kiralama bedeli vermeden aldık. Önemli bir başarı. Ön libero'da ihtiyacım vardı. Tabii ben oyuncuyu Videolarına göre izledim. Kronik sakat olduğunu söyleyenler için de şunu söyleyeyim. Kronik sakat değil. Talihsiz bir tendon kopuğu var. Geçen sene CSKA'da 13 tane lig maçı oynadı. Ondan önce Everton'da birkaç maç oynadı. Oradan CSKA'ya kiralandı. CSKA'da kupalarla beraber toplamda geçen sene 18 maçla beraber tamamladı. Oyuncunun şu anda bir sakatlık durumu söz konusu değil. Trabzonspor takımımıza geliyor. Bir kronik sakat da değil. Tamamıyla tendona bağlı, kopuğa bağlı, yani tamamen bir talihsiz sakat arkadaşlar. Sakatlık yaşamış bir oyuncu. Şimdi Rafinha ile alakalı da girişimler yapılıyor. Ama işte bu şu transferleri abi daha önceden getirseydik. Yani dünkü maçta orta sahamızın yemin ediyorum size şu seviyede, yani Siopis çok iyi bir oyuncu. Bakın ben Siopis geldiğinden beri Siopis'le alakalı düşüncelerimi söylüyorum. Toplu oyunda yok abi diyorum. Siz bana burada bazı arkadaşlarımız eleştiriler yapıyordunuz. Bizim ne zaman top oynamamız gerekiyor, pozisyon üretmemiz gerekiyor. Bizim Siopis'e ihtiyacımız yok sahada. Siopis'in sahada olmaması lazım. Siopis deplasmanda ısıran, deplasmanda skoru korumak için mükemmel bir hamle oyuncusu. Benim fikrim bu. Ben yine söylüyorum abi, sana göre de Siopis mutlaka olması gerekir. Ben ona da saygı duyuyorum. Herkesin futbol görüşü farklıdır. Sonuç olarak biz transferleri burada ben yönetime dün söyledim videomda gene söyleyeceğim. Transferleri Şampiyonlar Ligi'nden sonraya bıraktığımız için de tablo bu oldu. Ne kadron genişliği, neredeyse kenardan içeriye gönlü razı olarak soktu bir tane adam yok arkadaşlar. Bakın Bakasetas'ın sakatlığı var ki onu risk ettik dedi. Belki 3-4 hafta oynamayacak dedi. Maçtan sonra buz tedavisi yapıldı. Yürüyemiyor Bakasetas gene. Adam girdi gene, bence 15 dakikada gerçekten Bakasetas'ın girdiğini anladım yani. Oyun anlamında şut atıyor, pas atmaya çalışıyor, kilit pas atmaya çalışıyor. Gerçekten anladım. Bakasetas gerçekten şu an bakıldığı zaman hani oyuncularımızı şu an kıyaslamayacağım tabii ama dünkü maçta mesela Hamşik yok, Bakasetas yok. Abdülkadir Ömür sazı al eline kardeşim. Oyna topunu. Oynat takımı. Dribling yap, faul al. Sağ kanada geçti. Badri oyunda yoktu. Hücum hattımız tamamen kopuk. Bizim savunma anlamında evet sıkıntımız yok abi. Ön libero'yu da aldık. Ben zaten dün de söyledim. Videoda maçtan önce de söyledim. Savunma anlamında genişliğimiz var ama bizim hücum anlamında sıkıntılarımız var. Hücum hattında özellikle golcü bir oyuncuya ihtiyacımız var diye ben haftalardır, aylardır bağırıyorum burada. Bu oyuncuların olmaması, hücum hattının formsuzluğu, Trezeguet'in formsuzluğu, özellikle Nwakaeme ile anlaşamadı ki Nwakaeme Galatasaray'ın kapısından döndü. Arabistan'a gitti. Galatasaray'ın kapısından döndü. Çok önemli. Dün bir abimiz var. Gene menajerlik yapıyor. Çok ailecek görüştüğümüz bir abimiz. Nwakaeme'nin Türkiye yetkisini aldım dedi. Galatasaray'la görüşmelerini ben yaptım dedi. Son dakikaya kadar adam Trabzonspor dedi diyor. Yani böyle bir oyuncuyu kaçırdık. Gitti. Elimizdeki Nwakaeme gitti ve son dakikaya kadar Trabzon diyormuş adam yani. Bunu bana net söylüyor. Net bilgi, kesin bilgi arkadaşlar. Galatasaray'da da Okan Buruk tamam alalım demiş. Daha sonra Galatasaray'da Okan Buruk bekletmeye almış. Bekletmeye alınca da Nwakaeme biraz sinirlenmiş, biraz kızmış, basmış gitmiş arkadaşlar Arabistan'a. Uçağa binmiş gitmiş dün.
Öyle bir detay var. Hani tabii gelişmeler bu şekilde. Rafinha ile alakalı da 3,5 milyon euroluk bir isteği var. Bu saatten sonra Rafinha'ya falan gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Alırlar mı bilemem. Rafinha'nın adı geçiyor. Hani 3,5 milyon euro falan <laughs> verecek bir durumların olduğunu düşünmüyorum. 350 milyon TL gelecek şurada. 350 milyon TL'yi teptik, attık. Ki bakın 350 milyona sınırlı kalmayın. Bakın bir tane Ahmetcan'ı 10 milyon euroya sattın. Mesela 180 milyon diyelim hadi. 180 milyon TL bir oyuncu sattın. Sen Şampiyonlar Ligi'ne gittiğin zaman buradan 3 tane oyuncu satsan 500 milyon da oradan gelirdi. Kaçırdığımız önemli detayları görüyor musunuz? Hem takım özgüvenli olacaktı. Ya Şampiyonlar Ligi'ne katılamadık da lige ağırlık vereceğiz de falan. Ben bu sene Şampiyonlar Ligi'ne katılayım. Gerçekten bu sene şampiyon olmayayım. Ne olacak? Bu sene şampiyon olmayayım. Benim düşüncem bu şekilde. Şampiyonlar Ligi platformu çok farklı. Çok önemli bir platformdu. Olmadı. Ayağımıza geldi bu fırsatı teptik maalesef. Sonuç olarak transferde Yusuf Yazıcı'nın adı geçiyor. Ona da değmeden geçmeyeyim. Yusuf Yazıcı ile alakalı sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Hani kulübümüz istiyor. Yusuf Yazıcı'yı ikna etmeye çalışıyorlar. Tabii Yusuf Yazıcı geldiği zaman Badri, Ömür, Yusuf Yazıcı, Bakasetas, orada da bir yoğunluk olacak. Kanatlarda da oynatabiliyorsun Yusuf'u ama Yusuf'u 10 numaraya atacaksın abi ki bence şu an Abdullah Avcı yönetimin Yusuf'u bir şekilde getirebiliyorlarsa ki kiralık gelecek diye bir bilgi var. Yusuf'la sürpriz bir gelişme yaşanıyor çünkü. Gelsin abi, bu işi de tamamlayalım diye düşünüyorum. Videomun sonuna geldim. Yusuf Yazıcı hamlesi önemli bir hamle. İnşallah Yusuf Yazıcı Trabzonspor takımımıza gelir. Gizli yürütülen bir planlama olduğu söyleniliyor. Kiralamak için teklifte bulunuldu. Yusuf ikna edildi bilgisi var. Değerlendirmeler öğleden sonra çıkar. Akşama yeni bir video ile karşınızda olurum. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kemik kitlem, sizleri ayrı seviyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.